CUMHURBAŞKANLIĞI seçiminin ikinci turu için sabah 8'de başlayan oy verme işlemlerine liderler de katıldı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Beylerbeyi'ndeki Hacı Sabancı Anadolu Lisesi'nde oyunu kullandı. Önemli bir seçimde oy kullandıklarını ifade eden Akşener, "İnşallah hayırlara vesile olur, hayırlı olur ve umarım gönlümüzdeki olur," dedi.
Oylarımızı kullandık. Çok önemli bir seçimin ikinci safhasında. Hepiniz için, hepimiz için önemli. Özellikle gençlerin geleceği açısından çok önemli bir seçimin bu safhasında oylarımızı kullandık. İnşallah ülkemize, milletimize hayırlı olur. Hayırlara vesile olur. Allah inşallah gönlümüzdekini nasip eder.
Sabah erken saatlerde oyunu kullanan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yüzyılın ilk seçimi olduğuna dikkat çekti.
Yeni yüzyılın ilk seçimi bugün tamamlanmış olmaktadır. Türk milleti olgunluk içerisinde bir seçim dönemi yaşamıştır. Ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olacaktır.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce sandık başına günlük spor kıyafetlerle geldi. Eşi Ülkü İnce ile oyunu kullanan İnce, değerlendirmesini birkaç gün sonra yapacağını söyledi.
Ben şimdi buradan dinlenmeye gidiyorum. Köyüme gidiyorum, torunlarımı seveceğim. Siyasi değerlendirmeyi birkaç gün sonra bir basın toplantısıyla yapacağım.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da oyunu Ankara'da eşi Ülkü Zeynep Babacan'la birlikte kullandı.
Böyle bir önemli seçimde ümit ediyorum ki seçim süreci huzur içerisinde, sükunet içerisinde geçer. 14 Mayıs gerçekten sükunet içerisinde, huzur içinde geçen bir seçimdi. Bundan çok mutlu olduk. Umarız bu 28 Mayıs seçimleri de sükunetle, huzur içerisinde tamamlanır.
14 Mayıs seçimlerinde Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı olan ve %5 oy almasının ardından Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek kararı alan Sinan Oğan da oyunu Ankara'da kullanan isimler arasındaydı.
Seçim ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tabii seçim sonucu ile ilgili değerlendirme yapmamız söz konusu değil. Ancak ülkemizde bu seçimin istikrarı getireceğini, bu seçimin ülkemizin ve milletimizin hayrına olacağını ve inşallah da bunda da bizim katkımız olacağını ümit ediyorum.